Selamünaleyküm güzel öğrencilerim. Ee, şimdi altıncı ders, yine Diyanet'in kitabından, cüzünden altıncı ders, dokuzuncu sayfada bu, bu kelimeleri çalışalım. Saklanmayan, pardon, saklanan harfleri ben hemen göstereyim. Şimdi siz durdurun, siz söyleyin. Şimdi sıra bende. E, M, R. Çocuklar, M harfi hatırladınız mı? Minder demiştik. Çok ezilmişti. Bazen eziliyordu. Hemen bakın. Bu ezilmemiş pufuduk hali ama bazen ezilebiliyor. O yüzden ezilmiş halini de görün. E, M, minderin M'si. R, E, M, R. R. Çok güzel bir kaydırak demiştik değil mi? R diye kayıyorduk. E, M, R. Evet, saklayalım hemen. Şimdi siz söyleyin. Şimdi sıra bende. Bakın iki tane noktası var. Gördünüz mü? Küçücük. Bu saklanmış biraz. T, R, K. T, R, K. T, R, K. Hemen saklanmamış hallerini kıyaslayalım. Bakın. Bu küçücük, küçülmüş değil mi? Biraz saklanmış. Bizim öğrendiğimiz harf ilklerde büyüktü. Ama artık saklanıyorlar. Bu saklanmamış. K de saklanmamış. T, R, K. Hadi bakalım diğer bulmacayı. Bakalım bunu bulabilecek misiniz? Durdurun. Şimdi sıra bende. Z, H, B. Z, peltek Z değil mi? Yaşlı bir Z'miz. Hediyenin kurdalesi H, B. B zaten hiç saklanmamış. Hemen bunların hiçbiri saklanmamış. Aynısı. Sadece birleşmiş. Bakın şuradan birleşmiş. Çok kolaydı. Tekrar edelim ama. Z, H, B. Z peltek diyoruz. H'yi normal H demiyoruz. İçten bir, içeriden geliyor. H, B, Z, H, B. Z sanki böyle göğsümüzden çıkıyormuş gibi. Boğazımızın en alt tarafında çıkan bir harf. Ama böyle içten bir çıkartın. H diye, tamam. Z, H, B. Z, H, B. Evet. Hemen saklayın bakalım bulabilecek misiniz?
Şimdi sıra bende. Hmm, pofuduk. Buldum seni. M bu. Sonra böyle bir tabak gibi beşik. Hmm, üstünde de nokta. Tabii. Beşik, pardon, özür dilerim. Beşik dedim değil mi? Ee, bir tabak gibi nokta var. Aa, Nurhan öğretmenin neysiydi? Benim de değil mi? N harfi. N. Gördünüz mü? Üstte olursa N, altta olursa B. Bazen N ile B'yi bir anda karıştırabiliyorsunuz. Bendeki gibi şimdi. Sizin için yaptım espri olsun diye. Evet, hepimize geliyor bazen. Çocuklar hepim olabilir. Hiç eğer karıştırırsanız dahi hiçbir zaman bırakmayın, oldu mu? Her zaman e, karıştırma ihtimalimiz var. Bakın ben öğretmen olduğum halde bile bir anlık karıştırdım. M, N, A. M, N, A. M, N, A. Bakın ikisini beraber yan yana. Bakın hiç değişmemiş. Bu biraz küçülmüş. N biraz buraya gelmiş değil mi? Küçücük. Artık sıkışıyorlar. Tabii ki her zamanki gibi A'nın başı biraz daha küçültülmüş. M, N, A. M, N, A. Evet. Hadi bakalım. Sakladım. Şimdi bulabilecek misiniz? Şimdi sıra bende. Aa, bu başı nerede görsek tanırız artık. Aa, bir de noktası. O zaman hasta olmuş. H. T. iki tane çünkü değil mi? T, M, H, T, M, H, T, M. Hemen ikisini kıyaslayalım. Bakın sadece gövde saklanmış. Kafasından tanıyoruz. Bu da küçülmüş her zamanki gibi. M harfi de kuyruğunu uzatmış sondayken bazen uzatıyor bazen uzatmıyor. M, minderin M'si. H, T, M. H, T, M. Hadi bakalım diğer saklambaca. Bakalım burada nasıl saklanmışlar. Durdurun siz söyleyin. Şimdi sıra bende. A. Ayın değil mi? Saklanmış gövdesi vardı böyle. Hmm. Böyle bir tabak. Bir tane de altta tekerlek gibi nokta. B. Bunun tam tersi değil mi? N'nin tam tersi B. S. Tırtık tırtık. Sevimli. Seni gidi gidi. Çok sevimli bir harf. Tırtık tırtık. Çok sevimli. A, B, S. A, B, S. A, B, S. Hemen saklanmamış hallerini de görelim. A. Bakın gövdesi. Gördünüz mü? Gövdesi saklanmıştı. B. Küçülmüş hali. S. A, B, S. A, B, S. Hadi bakalım bir sonraki saklambaca.
Durdurun. Şimdi sıra bende. Sa. Bu harften değil mi? Hatırladınız başını. Sa. B. Ay ne kadar küçültmüşler ama buluruz biz yine. R. Ra. Sen hiç saklanmamışsın. Seni hemen tanıdım. Sa. B. Ra. Sa. B. Ra. Hemen ilk harfleriyle bakın gövdesi alt tarafı saklanmış değil mi? Salıncakta sallanıyorduk. Sallanan sandalyede harfler köyündeki o harf vardı. Sizler burada oturdunuz, ben de burada. Bir o tarafa bir bu tarafa sallandık. Dattili baldi gibi. Sa, B, Ra. Sa, B, Ra. Sa, B, Ra. Hadi bakalım diğer saklambaca. Hmm, durdurun bakalım. Şimdi sıra bende. Hmm, bu çok kolay, hiç saklanmamış. Za. Peltek za. Hmm, gelmiş böyle. Aa, bu şekilde geldiyse L. Za, L. Bir de mindirin M'si. Oldu mu sana? Za, L, M. Hadi tekrar edelim. Za, L, M. Za, L, M. Hadi bakalım beraber bir de görelim. Za, L, M. Çok fazla saklanmalar yok. Şunun şuraya kadarı. Süper. Kopkolaydı bu da canım. Za, L, M. Za, L, M. Artık zor istiyoruz yahu. Hep kolay kolay saklanıyorlar. Bakalım. Durdurun. Şimdi sıra bende. Hmm, bakayım şöyle bir harf. Altında bir tekerlek. Hmm, ben biliyorum bunu, bu beşikti. B. Şöyle bir karanlık olunca A. Hmm, şöyle gelmiş. Sen hiç saklanmamışsın canım. Sen hemen buldum seni. S. Peltek S. B. A. S. B. A. S. Çocuklar ben söylerken de tekrar edin, tamam mı? Önce siz söyleyin. Ama sizin söylediğinizle doğru da olsa ben söylerken muhakkak tekrar edin. B, A, S. Bu tekrarlarım sizin için. Biraz bulanıklaştı. Düzeltelim. Hı, tamam. Evet, şimdi ikisini beraber gördünüz mü? Hiç saklanma yok. Bu küçülmüş. Bunun kafası yine her zamanki gibi biraz karanlık olmuş ve gövdesi. Sadece sen çok iyi saklanmışsın. Ama ben buluruz biz. Evet. Şimdi bakalım sırası da durdurun.
Sıra bende. Ra, R, ra. Hmm, bunu bakayım. Evet, bir tane kafası var. Bir tane fener, ışık. F, A, Ra, F, A. Buldum. Seni de buldum. Ra, F, A. Ra, F, A. Yine hemen iki taraflı yapalım. Saklanmış mı sence? Çocuklar bu hiç saklanamıyor. Bunun birazı. Bu da her zamanki gibi saklanmalarını yapmış. Tanıdık artık sizi. Ra, F, A. Ra, F, A. Evet. Hemen güzel saklayalım. Şimdi durdurun. Şimdi sıra bende. Hmm, eğik. Aa, dede gibi. Aa, bir de z arı gelmiş. Sokmuş. Z. Bildim seni Z. Sonra böyle bir kelebeğin büyük hali, büyümüş kelebek. K. Sonra R. A. Çok güzel bir kayıyorduk burada. R. Z, K, R. Z, K, R. Z, K, R. Hemen saklanmamış hallerini kıyaslayalım. Aynısı. K ortada olunca bu şekilde oluyor. R. Sen zaten hiç saklanmıyorsun. Bazen değişikliğe uğruyorsun. Z, K, R. Z, K, R. Bunlar çok kolaydı yahu. Hadi bakalım şimdi sıra sizde. Durdurun. Şimdi sıra bende. Hmm, dede gibi eğilmiştin. De, buldum seni de. Hmm, başından tanıyorum seni de. H'dan ama e, noktan olunca hasta olmuştun. H diyorum sana da. Hmm, sen de hiç saklanamamışsın L. D, H, L. D, H, L. D, H, L. Hadi bakalım sizin de bu halinizi görelim. Harf hallerinizi. Hmm. D'de bakın hiç saklanma yok. Her zamanki gibi gövde gidiyor. L'de de hiç saklanma yok. Bu da çok kolaydı canım. D, H, L. D, H, L. Ya hiç zor örnek yok mu? Değil mi? Zor olsa da biraz zorlansak hepsi çok kolaymış bunların. Hepsini de bitirebiliyoruz. Büyüyoruz çünkü biz, değil mi çocuklar? Abi abla olduk, o yüzden okula gidiyoruz zaten. Hadi bakalım durdurun şimdi siz. Şimdi sıra bende. K. Kelebeğin K'si. T. İki tane gözü tebessüm. M. Oldu mu sana? K, T, M. K, T, M. K, T, M. Hemen bakın kelebeğin K'si değişiyordu değil mi? Bazen ortada veya başta. K, T, M. K, T, M. Hadi bakalım son kelimemiz. İnşallah bunu zordur. Hmm. Durdurun şimdi.
Şimdi sıra bende. Bakalım. Ha, bakalım. Tırtık var. Tırtık olunca ne diyorduk? S. Sonra bakalım böyle gelmiş. Aa, hediyenin kurdalesinin bir tanesi açılmış değil mi? Şöyleydi. H. Sonra R, Ra, S, H, Ra, S, H, Ra, S, H, Ra. Çok kolaymış canım. Bakın S, gördünüz mü? Tırtıktan tanıyoruz artık. Buna hiç gerek yok. Bu gövdesini saklasa da buluruz şu tırtından. Hediyenin de bakın kurdalesi, senin kurdalen bile açılsa biz seni tanırız. H, H. Ra da zaten R, çok güzel de kayıyoruz. S, H, Ra, S, H, Ra. İşte bu kadar.